Bizim en önemli hedefimiz Ulusal Turunçgil Konseyi olarak bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç hedefimiz üç buçuk milyar dolar turunçgil ihracatı gerçekleştirmek. Bu hedef doğrultusunda hazırlamış olduğumuz stratejik plana uygun olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve sizlerin de desteğiyle bildiğiniz gibi iki bin yirmi Uluslararası Dünya Turunçgil Kongresi Mersin'de olacak. Ve bunun hazırlık çalışmalarına şimdiden başladık. Ee, sizlerle bu konuda bilgi alışverişinde bulunmak, yaptığımız çalışmaları sizle detaylı şekilde görüşmek için bugün sizleri ziyarete geldik Sayın Valim.
İfade edildiği ve çok net bilindiği gibi Türkiye ve Akdeniz bölgesi ve Mersin turunçgil üretiminin çok önemli bir merkezi. Hem tarımsal üretim adına, hem sağlıklı beslenme adına, hem de bölgenin ekonomik ve sosyal kalkınması ve gelişmesi adına turunçgili çok önemsiyoruz. Bu noktada baktığımız zaman Türkiye net bir ihracatçı olduğu gibi Mersin'de net bir üretici ve aynı zamanda ürettiğinin çok daha ötesini ihraç eden bir ihracat merkezi. Akdeniz İhracatçılar Birliği'mizin bu anlamda Mersin'de bulunması, ihracat başlığı altındaki birçok sektör açısından ve narenciyenin ve turunçgilin değerlendirilmesi açısından çok önemli. Bu bağlamda baktığımız zaman Mersin birçok ilçesinde, birçok yerleşim ve üretim merkezinde turunçgili hem üreten, hem paketleyen, hem ihracata konu olarak ihracatını gerçekleyen dünya çapında da bir merkez. Şüphesiz <clears throat> ifade ettiğiniz gibi iki bin yirmi Mersin için çok önemli bir tarih, Turunçgil için de çok önemli bir tarih. Uluslararası Turunçgil Kongresi'nin Mersin'de buluşması, çok geniş sayıda bir katılımla Mersin'in Turunçgil'in adeta her dört yılda bir gerçekleşen bu buluşmaya, dünya buluşmasına ev sahipliği yapması bizim çok önemsediğimiz bir hedefti.
Dört yıldan Sayın Valim.
İlimizdeki Alata Tarımsal Araştırma Merkezi'nin ayrı bir değer olduğunu altını çizmek istiyorum. Türkiye ve dünya çapında bir araştırma, bir gen merkezi. Geçtiğimiz ay Sayın Tarım Bakanımızın katılımıyla orada yeni açılan laboratuvarlarımız, Ar Ge imkanlarımız ve buna bağlı çalışmalarımız da tüm bu hedeflerimize destekleyici katkı sunuyor ve sunacaktır diye düşünüyorum. Ben yeni dönemin ve yeni konsey yönetiminin bu hedeflere ve bu amaçlara katkı sağlayacağını inancımı bir kere daha belirtiyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tekrar yeni dönemin hayırlı olmasını diliyorum.
Sağ olun.